Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle güzel bir meze tarifim var ki mutlaka bu meze tarifini denemelisiniz. Öncelikle malzemelerimi tanıtayım sizlere. 2 adet patatesimi rendeledim. Şimdi bir tane daha rendeleyeceğim. 3 adet patatesimi rendeliyorum. Haşlanmış olan patatesimizi rendeliyorum. Rendenin ince tarafıyla 3 diş sarımsağımı rendeliyorum. Tariflerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmadan, abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Şimdi kabuğunu soymuş olduğum havucumu rendeliyorum. Rendenin ince tarafıyla rendeleyeceğiz. Şöyle alacalı soyduğum bir adet salatalığımı yine rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Bir miktar tuzumu koyuyorum. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir kaşık mayonez. Mayonezimizi koyalım. Salatayı çok beğeneceksiniz. Basit. Yapması basit. 15 dakikanızı almaz. Haşlanmış patatesiniz varsa 15 dakikada yapabilirsiniz. Yoğurdunu koyuyorum şimdi. Yoğurdun koyu tarafından.
Kendi mayaladığım yoğurdumu kullanıyorum. Hazır yoğurt kullanmıyorum. Bunları iyice karıştıracağım. Salatamı iyice karıştırdım. Salatamı hazırladım. Üstüne biraz zeytinyağı gezdirdim. Ortasına da domates sosu yerleştirdim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok harika oldu. Yapımı kolay. Bu salatayı mutlaka size deneyin. Meze de diyebilirsiniz, salata da diyebilirsiniz, yoğurtlu salata. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmadan, abone olmadan geçmeyin. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.